Evet arkadaşlar, bunları da biraz vakit vererek baktıracağım. Çünkü bunların bir kısmını okumuş olabilir. Okumadıklarım bunlar da iki bin yirmi dört yılında yapımı tamamlanmış ulaşımla ilgili yapılar. Biraz önce söylemiştim Eryaman'ı, Dodurga'yı, Bağdat Caddesi'ni. Devam edin. Yaya üst geçitlerini de söylemiştim. iki bin yirmi beşte planlananları da onları da bu e, biraz önce saydıklarım içerisinde söylemiştim. Evet, Fen İşleri Daire Başkanlığı Yol ve Kaldırım Yatırımları. Tünel projeleri biraz önce söylediğimiz. Bunları da biraz önce söylemiştim. Cadde sağlıklaştırmaları yapacağız arkadaşlar. Tunalı Hilmi, Bahçeli Evler, Cemal Gürsel, Demet Evler, Kumrular Caddesi'nde kentsel tasarım projeleri hazırlıyoruz. Ayrıca tarıma destek amaçlı taşkın önleme projeleri yapıyoruz. Menfez ve köprüler, bunlar devlet su işlerinin yapması gerekiyordu. Yapmadılar. Özellikle Haymana ve Bala'da çok sayıda sel oldu geçtiğimiz dönemde.